Şimdi sıradaki şarkıyı gene radyomuzdan değerli kardeşimiz, bizden de büyük de abimiz diyelim, Turhan Özek. Ee, olay şöyle gelişti. Radyoda kantinde çay içiyoruz. Turhan Özek de İstanbul'a düğüne gidecek. Çaycıyı çağırdı. Recep miydi çaycının adı? Gel buraya dedi, oğlum bu yola gideceğiz dedi. Borcumuz varsa söyle dedi. Ölürüz kalırız helal etmezsin falan dedi. O da yok abi bir şeyim yok dedi. Biz stüdyoya girdik, program yapıyoruz falan. Yarım saat kırk beş dakika geçti. Sanıyorum Sedat Oytun'du. İçeri girdi. Ne? Turan abi ölmüş demiş. Allah Allah. Şaşırdık kaldık. Kızılcahamam'da, o biz prova yaparken Kızılcahamam'a kadar gitmiş. Orada bir trafik kazası, o da orada vefat etmişti. Yani yaşayan derken dediğim gibi iki üç kişi var yaşayanlardan. Sağ olsun ikisi aramızda. Bir Erol abi zaten İstanbul'da. Daha var mı bilmiyorum. Bir ben sevdim gönülden, bir de Mecnun ben kadar değil mi? Suat Acarlı'yı dinleyelim şimdi de.
Bir ben sevdim gönülden, bir de Mecnun ben kadar, bir de Mecnun ben kadar. Bir ben sevdim gönülden, bir de Mecnun ben kadar, bir de Mecnun ben kadar. Sevmedim hiç kimseyi seni sevdiğim kadar, seni sevdiğim kadar.
Sevmedim hiç kimseyi, seni sevdiğim kadar, seni sevdiğim kadar. Ne sevildi bu kadar, ne özlendi başka yar, ne özlendi başka yar. Sevmedim hiç kimseyi, seni sevdiğim kadar, seni sevdiğim kadar.